Cemil Tübeyhan Belediye Başkanı. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Emekli doktor olduğunuzu söylediler. Evet. Ben de doktorum. Evet. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Ben sizi ziyaret etmek istedim çünkü seçimde evet, istedim. E, hastalığınıza ve evet. e, şeyinize rağmen gidip oy kullanmışsınız. Evet. Özellikle kullanmak istemişsiniz. Evet. Bu duyarlılığınız için hem e, teşekkür edeyim hem de bu vesileyle tanışayım diye geldim. Evet. E, sağ olun. Sağ olun. Çok çok duygulandık, takdir ettik. Evet. E, herkese örnek olması <laughs> gereken bir şey. Çok istekli olarak evet. yok evet. diyeceğim dedim. Oğlum tüp aldı. Getirdik, aldık şeyi götürdük. Sağ olsun. muhtarımız çok ilgilendi, ee, yardımcı oldu. Yine tekrar geleceğiz inşallah. Biz orada hazır sizi bekleyeceğiz. Biz yani hayır değil. mümkün değil benim kocam ha. Ee, mümkün Öyle değil. değil. Yani, çok etkilenmiştim. Bananım beni aradı. Hani babam e, doktor. E, oy kullanmak istiyor. Eğer ben ölürsem hani oy kullanmadan gözüm açık gidecek deyince dedim biz ne yapılması evet. gerekiyorsa yardımcı oluruz rahat olun lütfen. Şimdi yine öyle yine gideceğim diyor. Dedik tamam günü gelsin biz seni alır götürürüz. 79 yaşındayım. <laughs> mandat, mandat. İnşallah iyileşirsiniz bir an önce, sağlığınıza kavuşursunuz. Recep amca bütün Türkiye'ye örnek olması gereken bir insan. ve rahatsızlığına rağmen e, vatandaşlık görevini yerine getirme konusunda e, ısrarlı olmuş ve bu haliyle gidip sandıkta oy kullanmış. Sağ olsun, var olsun. Herkese örnek olsun. Keşke seninle beraber biraz vakit geçirebilsek. Ee. <laughs> İnşallah güzelim. <kiselerim, başkanım. gülüyor> İnşallah. İnşallah. Ziyaretin üzerine gelirim. İnşallah. Beklerim, beklerim. Beklerim. Evet. Bir gün gel. Biraz evet. toparla ondan sonra gel. Olur <laughs> <mu? gülüyor>